Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda biraz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar. Şu anda videodayız. Hemen şöyle girelim. Burada kamerayı kapatalım. Evet. Brawl Stars'ımıza giriyoruz şu anda. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. Bir dakika. Hemen geliyorum. Efendim anne. Evet arkadaşlar geldim. Sanırım arkadaşımız da video çekiyor. Biz onu rahatsız etmeden kendi oyunumuzu oynayalım. Hı. Tamam. Hop aldım. Aldım. Aha. Yukarıda bir koltuğ var. Koltuğu alamam gibime geliyor. Bir tık alma ihtimalimiz var ama. Allah. Bir dakika. Allah öldük abi. Adam iyi oynadı. Güzel on yedi rütbe oldu. Hayırlı uğurlu olsun on yedi rütbemiz. Çok güzel abi. Arkadaşlar bu arada demeyi unuttum değil mi? Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz ama like atıyorsunuz. Lütfen videomu like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda videoyu bırakıp arkadaşlar durdurup bir like atarsanız çok sevinirim. Like atın ya. Like'ı çok görmeyin. O kadar emek veriyoruz. Bir like çok görmeyin arkadaşlar. Hadi bakalım.
Eğer kanala abone olup like atarsanız bu tür videolar daha çok gelecek arkadaşlar. Umarım videoyu beğenip like atarsınız. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olanlar, sizleri de çok seviyorum. İnşallah kanalıma like atıp abone oluyorsunuzdur izleyenler. İzleyen eğer like atıp abone olanlar olanlar size söylüyorum. İnşallah anneniz babanız ölümsüz olur. İnşallah Allah onlara çok uzun ömürler verir. Kanalıma like atıp abone olmayı <laughs> unutmayın. Like atıp abone olursanız inşallah bu dediklerim gerçek olur arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yani şurada iyi seyirler. Şurada bir penny var. Bu penny. Şuradaki penny'i alabilir miyim? Lan. Lan. Hop tamam. Çok güzel, bunu da aldık. Aşağıda Shelly var. Hop. Allah. Teaming var oyunda. Allah Allah. Hadi uy, kırk beş canla. kırk beş canla. kırk beş canla çok iyi şeyler yaptık. Kayıtta bir sıkıntı var mı? Yok sanırım. Bir dakika, tamam. Kayıtta sıkıntı yok. Bir dakika. Kayıtta sıkıntı var mı diye baktım da. Yokmuş. Tamam, çok güzel. Bunu da aldık. Şurada bir adam vardı gibi. Olsun. Hissettim. Aa, orada bir Dynamike mi var? Yine Dynamike geliyor bana doğru. Çok sinsice bir plan yapacak bak. Akıl oyunları. Devam inşallah buraya atmaz yalnız planımız çöpe gitmez. Giydiğim mezarcı buraya gelmeyecek, bu plan işlemeyecek. Yo yo yo. O zaman biz planı şurada uygulayalım. Bak mesela o adam geliyor. Allah. Bizim burada olduğumuzu fark etti. Dur belki alırız. Dur belki alırız. Hop, kaçıncı olduk? Üçüncü olduk herhalde. İlk ben öldürdüm sanırım. Aynen ben öldürmüşüm. Çok güzel.
on sekiz kupa iyidir abi. İyidir. Arkadaşlar bu arada ayıp olmazsa videoyu biraz erken bitirmemin nedenini söyleyeyim. Canlı dersi başlayacak üç elli'de benim. Benim. Yani inşallah ayıp olmaz arkadaşlar. Biliyorum senin canlı dersinden bize ne dediğinizi duyar gibiyim ama yani her e, yani nasıl desem bilmiyorum yani sadece söyledim. Öylesine. Ya abi rozalara hiç ya rozalara gıcık oluyorum ya. Bu ne abi? Sen roza mısın? Nesin ya? Roza mıdır nedir Allah Allah. Allah. O bir tek mermide öldü. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.